Havalar şu anda yağışlı. Yani iklim değişiyor. Yani küresel olarak da bir ısınma var. İklim değişikliğinde Bayburt uğradı. Yani nasibini aldı Bayburt'ta. Yani ileriki aylarda bilmiyoruz ne getirecek. Yani inşallah çok soğuk geçmez.
Oo, Bayburt'ta ne kadar yağmur yağar. Hele ıslandık ya.
Gece yarısı etkili olan sağanak yağış aralıksız olarak devam ediyor diyebiliriz. Bayburt'ta Ekim ayına giriş tam anlamıyla yağışla oldu. Sonbahar iyiden iyiye kendini hissettirirken Bayburt'ta da sağanak yağış, yer yer gök gürültülü sağanak etkisini sürdürüyor. Hava sıcaklığının 5-6 derece birden düştüğü Bayburt'ta gece saatlerinde başlayan sağanak yağış hala etkisini sürdürmeye devam ediyor. Yağmura hazırlıksız yakalanan bizler de şemsiyemiz olmadığı için atkıyla, bereyle önlemimizi alarak kendimizi yağmurdan korumaya çalışıyoruz. Bununla birlikte sağanak yağışın yerini gök gürültülü sağanak yağışı da bıraktığını, yer yer şimşeklerin çaktığını da söyleyebiliriz.